Evet. Doğu Türkistan'daki soykırıma insanlık adına dur de. Yüce Türk milleti, işkence, zulüm ve soykırıma varan insan hakları ihlallerinin yaşandığı ata toprağı Doğu Türkistan'da kampların kapatılması, zulümlerin bitmesi, özgürlük ve demokrasinin yaşanabilmesi için elimizdeki bütün imkanları kullanmak, soydaşlarımıza yaşatılan bu zulmü her ortamda dile getirmek, daima Uygur Türk'ü kardeşlerimizin yanlarında onlarla birlikte olduğumuzu hissettirerek tüm bu hususlarda kamuoyu oluşturmak ve kardeşlerimizin bu haklı seslerine ses vermek adına Türk Ocakları olarak her zaman olduğu gibi bugün de burada bu minvalde toplanmış bulunmaktayız. Sayın basın mensupları, kıymetli Adanalılar, Çin hükümetince Doğu Türkistan'da yaşayan Türklere gerçekleştiren insanlık dışı uygulamaların, zulümlerin günümüzde artarak devam etmesi maşeri vicdanda derin yaralar açmaktadır. Emperyal güçler tarafından dünyanın doğusunda Uygur Türkleri üzerinde uygulanmak istenen bu baskı, yıldırma, sindirme ve asimilasyon politikalarının bir benzeri eğer ses çıkarılmaz, tepki gösterilmez ve dur denmez ise yine aynı güçler tarafından Batı'da ve akabinde dünyada, tüm dünyadaki Türkler üzerinde gerçekleştirilmek istenecektir. Yüce Türk milleti, Doğu Türkistan'da milyonlarca insan suçsuz yere toplama kamplarında tutulmaktadır. Kamp tanıklarının anlattığına göre tutuklular sağlıksız şartlarda ellerinde kelepçe, ayaklarında zincirle yaşamaktadır. Kampta tutuklulara ne olduğu belirsiz ilaç ve iğneler verilmekte. Tırnak çekme, kamçı, elektrik verme gibi işkencelere maruz bırakılmaktadırlar. Kadınlar ne yazık ki toplu bir şekilde ve sistematik tacize uğramaktadır. Milyonlarca genç Doğu Türkistan'daki çalışma kamplarında veya Çin'deki fabrikalara götürülerek zorunlu köle işçi olarak çalıştırılmaktadır. Toplama ve çalışma kamplarına yollanmayan Uygur Türk'ü kardeşlerimiz siyasi propaganda, ezberlemek, kamu hizmeti adına ücretsiz çalışmaya mecbur bırakılmaktadır. Uygurlu kadınlar, Uygur kadınlar kısırlaştırılmakta, hamilelere zorla kürtaj yaptırılmaktadır. Genç Uygur kadınlar Çinlilerle zorla evlenmeye zorlanmaktadır.
Ailelerinden koparılan bir milyona yakın çocuk, çocuk toplama kamplarında asimile edilmek istenmekte, Çince konuşmaya, Çin gibi yaşamaya, Çin gibi düşünmeye ve hatta Çinliler gibi beslenmeye zorlanmaktadır. Milli ve dini kültür mirasları yok edilmekte, Uygur tarihi, Türk kültürü ile ilgili kitaplar yakılmakta, yasaklanmakta, Türk ve İslami mimari yapılar, tarihi şahsiyetlerin türbeleri, heykelleri sistematik bir şekilde yok edilmektedir. Türk'ü yok etme programı adım adım uygulanmaktadır. Camiler yıkılıp Kur'an-ı Kerimler yakılmakta, namaz kılmak, oruç tutmak toplama kamplarına alınma nedeni olarak görülmektedir. Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere yurt dışı ülkelerinde okumuş, seyahat etmiş olmak ya da sadece bunları yapan birinin akrabası olmak hapis cezası alma nedeni olabilmektedir. Ki yanımdaki kardeşimiz sadece Türkiye'de okuduğu için, annesi Uygur Türk'ü ablamız para gönderdiği için şu an Çin toplama kampında esir hayatında işkence ve zulüm altındadır. Sadece Türk olduğu için ve Türkiye'deki kızına para yolladığı için. Bu kabul edilebilir bir şey midir? Sizlere sormak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere. Evet, burayı okumuştuk. Kardeş Aile Projesi adı altında her aileye Çinli memur atanmış, aile mahremiyetini çiğneyerek Uygurların evlerinde konaklayan bu Çinliler aile üyelerinin rejime bağlılığını denetlemekte ve Çin hükümetine raporlar sunmaktadır. Sevgili Adanalılar, kıymetli basın mensupları, yüce Türk milleti, sözlerime son verirken basın açıklamamıza ve imza kampanyamıza destek veren herkese, şu an burada bulunarak katkı sunan başta Türkistanlar Derneğimiz, Azerbaycan Derneğimiz olmak üzere tüm sivil toplum kuruluşlarımıza, Azerbaycan Kültür Dernekleri Başkanımıza, evet, Adana Kırım Türklerimize, A, Anda, Anda'ya, Anda Derneğimize, evet, Adana Kardeş Kültür Derneklerimizin tüm üye ve başkanlarına teşekkürlerimi, şükranlarımı sunmak istiyorum. Bu arada sayın basın mensuplarına ve emniyet güçlerimize de şu an burada bulundukları için teşekkürlerimi Bildirmek istiyorum. Sözlerimi Türklük ve insanlık adına haklı bir istekle ve aslında gayet doğal bir taleple de sonlandırmak istiyorum. Bugün burada yanımızda bulunan Doğu Türkistanlı Uygur Türk'ü kardeşlerimizin en temel insan hakkı olan ailelerine kavuşabilmelerini, akabinde ise Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk kamuoyunun bu soykırıma kayıtsız kalmaması, Doğu Türkistan'da Uygur Türk'ü kardeşlerimize karşı Çin'in gerçekleştirdiği ve insanlık suçu oluşturan bu politikalara karşı hep birlikte dur denmesini Türklük ve insanlık adına talep ediyoruz. Evet, katkı sunan ve burada bulunan herkese bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sözlerimi şu an burada aramızda bulunan Doğu Türkistanlı kardeşlerimize çok kısa vermek istiyorum. Evet, ben Mirza Bey'le başlamak istiyorum. Çok kısa ifade etsinler kendilerini. Teşekkür ediyorum.
Merhaba değerli basın mensupları. Merhaba sevgili Adana, Adanalılar. Merhaba Yüce Türk milleti. Ben Mirza Ahmet İlyasoğlu. Biz Doğu Türkistanlılar iki bin on yediden beri Çin iki bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri süregelen zulmünü iki bin on yediden başlayarak soykırım seviyesine ulaştırmıştır. Ve bu şu an dünyada yedi ülke tarafından soykırım olarak ilan edilmiştir. Dünya Af Örgütü'nün resmi rakamına göre bir milyon Doğu Türkistanlı çocuk kendi ırkından, kültüründen, dininden uzaklaştırılarak birer Çinli olarak yetiştirilmektedir. Ve bu Yüce Türk milleti tarafından bilinse de bu zulmün tam boyutları nereye kadar olduğunu bilinmemektedir. Ve biz aile yakınlarımız Çin'in toplama kamplarında olan bireyler olarak birinci ağızdan Türk kamuoyuna bunu bildirmek için Doğu Türkistan için Anadolu seferini düzenledik ve bugün Adana'dayız. Ve bizi de desteklemek için, için buraya gelen herkese teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, Yüce Türk milleti, biz Uygur Türkleri Çin'in propagandasında söylediği gibi yalan söylemiyoruz.
Tam propaganda yapan tam Çin'in kendisidir. O yüzdendir ki biz sekiz aydır Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu önünde ailem nerede gibi en basit sorumuza Çin'in dünyadaki ikinci ekonomik gücü olmak isteyen Çin, ailem nerede dediğimiz bu soruya cevap vermekten aciz kalıyor. Çünkü aramızdaki bazı kardeşlerimizin yakınları o toplama kamplarında hunharca katledildi. Örnek verecek olursam benim sağ tarafındaki Mefret Taraşı kardeşimizin anne babası altmış beş yaşında toplama kampında şehit edildi. Yine aynı şekilde çocuğu tam da Adana'da yaşayan bir annemiz altmış üç yaşında mecburen Doğu Türkistan'a dönmek zorunda kaldı ve havaalanından direkt toplama kampına alınarak altmış beş yaşında hunharca katledildi. Ve aynı zamanda seksen üç yaşındaki Kur'an-ı Kerim'i Uygur Türkçesine çeviren Muhammed Salih hocamız da aynı şekilde toplama kampına kampında şehit edildi. Ve gençlerimizden Ankara Üniversitesi'nden mezun olan Ekrem kardeşimiz ve Japonya'da yüksek lisansını tamamlamak üzere Japonya'ya giden kardeşimiz Mihray aynı, aynı şekilde toplama kampında hunharca katledildi. Ve bütün bunlar bizim başımıza gelecek mi diye biz korku içindeyiz. Belki gelmiştir de. Ve aynı zamanda ben az önce bahsettiğim gibi bir, bir tane daha arkadaşımız var. Buraya gelmek gelemedi çünkü çocukları var. Bakmak zorunda olan. Aynı şekilde bir anne. Onun teyzesi, teyzesi, teyzesi Nisan ayında cansız bedeni altmış beş yaşındaki teyzesinin cansız bedeni ailesine ulaştırdı. İşte bizim aile yakınlarımızın nerede olduğumuzu sor-, sorduğumuzda Çin'in cevap vermemesinin sebebi işte bunun altında yatmaktadır. Onun için biz kardeşlerimizin şu an sağ olup olmadığını dahi bilmiyoruz. yirmi birinci yüzyılda teknolojinin son derece gelişmiş olan yirmi birinci yüzyılda insanlar dünyanın öbür ucuyla bir telefon kadar yakınken biz ailemizin, benim kardeşim, eniştem ve benim gibi yüksek lisans için Türkiye'ye gelen dört tane arkadaşım ve memurluğunu tamamlayan yakınlarım toplama kampında akıbeti belli değil. Çin bunu gizlemek için her türlü propagandaya başvuruyor. Maalesef ve maalesef Türkiye'de büyük gazeteler, büyük televizyon kanalları Doğu Türkistan'daki bu insanlık dramını, bu, bu soykırıma yer vermiyor. O yüzden buradan gerçek haber burada diyen sosyal Medya kuruluşlarına çağrıda bulunuyorum. Lütfen gerçekten gerçek haber burada dediğiniz sözde samimiyseniz bu haberlere yer verin ve bizim sesimize ses olun. Eğer siz Türklüğe önem veriyorsanız orada yaşayan Türk milletidir. Eğer siz Müslümanlıktan iddia ediyorsanız orada Satık Buğrahan'ın torunları yaşıyor ve özbeöz Müslümandır. Eğer siz hiçbir inanca, insanlığa, sadece insanlığa değer, değer veriyorsanız orada bir kültür, bir insanlık yok ediliyor. Onun için Türkiye halkına, Türk milletine bu gerçekleri anlatmak için, birinci ağızdan arz etmek için Anadolu seferindeyiz. Ve her gittiğimiz yerde Türk halkının, Türk milletinin bizim yanımızda olduğunu hissediyoruz. Ancak bu bunu her zaman gündemde tutmak. Çünkü Çin'in soykırımı hiçbir şekilde durmadan devam ediyor. Onun için bugün burada duyduk. Evet anladık. Yarın unutuyoruz. Olmaz. Çünkü zulme susan dilsiz şeytandır. Zulme susan zulme ortaktır. Onun için zulme susmamak için tarihte Çinliler entrikalarıyla bizi birbirimize kırdırmışsa şu anda da kendi propagandalarıyla bizi susturarak, bizi her türlü, her vasıtayla bizi susturarak kardeş kanına imza atmamıza sebep oluyorlar. Onun için Allah korusun böyle susarak kardeş kanına imza atmayalım, bu soykırıma onay vermeyelim. Bütün herkese burada gelen başta Türk Ocakları olmak üzere ve Türkistanlılar Derneği, Azerbaycan Derneği ve Kırım Tatarları Derneği ve bütün sayamadığım bütün kardeşlerimize, sivil toplum kuruluşlarına teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Son olarak Medine Hanım, sözcü olarak son olarak Medine Hanım'a mikrofonu verip basın toplantımızı burada sonlandırmak istiyorum. Buyurun Medine Hanım.
Herkese merhabalar. Ben Medine Nazimi, Uygur Türk'ü, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Gördüğünüz fotoğraftaki benim kız kardeşim. Kız kardeşim Mevlüde Hilal iki bin altı senesinde Türkiye'ye eğitim amaclı geldi ve İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldu. Aynı zamanda kendisi onurlu bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Benim kız kardeşim sadece memleketteki hasta olan anneme bakmak için gitmişti. Maalesef Türkiye'ye tekrar dönemedi. Kardeşim toplama kampına alınmış olup bir buçuk sene or- orada kaldıktan sonra serbest bırakılsa da tekrar bir aydan sonra Türkiye'de okudu, yaşadı diye o toplama kampına bölücülükle suçlanarak tekrar götürülmüş. O günden bu yana kendisine ulaşamıyor.
Ben ve kız kardeşim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak devletimize, hükümetimize ve tüm milletvekillerimize, siyasi partilere, tüm Türkiye halkına sesleniyorum. Benim kız kardeşim Mevlüde Hilal başta olmak üzere o toplama kamplarında dört beş yüz civarında Uygur kökenli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tutulmakta. Diğer ülkeler Mısır, Pakistan, Kazakistan, Fransa gibi ülkeler kendi vatandaşlarını, kendi vatandaşlarının hala Çin pasaportu taşıyan Uygur Türk'ü eşlerini nasıl kendi memleketine kurtarıp götürdüyse, Türkiye hükümetinin de devletinin de aynı şekilde Uygur kökenli vatandaşlarına sahip çıkıp kız kardeşim ve tüm toplama kamplardaki vatandaşlarını kurtarıp Türkiye'ye getirmesini talep ediyorum. Ayrıca bir kadın, bir anne, bir abla olarak o toplama kamplarında sistematik tecavüze maruz kalan tüm kadınlar adına, evlatları kucağından koparılan şu anneler adına tüm Türkiye halkına sesleniyorum. Biz Doğu Türkistanlılar insan gibi yaşamak istiyoruz. Şu elimizdeki telefonla annemizin sesini, babamızın sesini, kardeşlerimizin sesini duymak istiyoruz. Sizler gibi onlarla aynı masada oturup yemek yemek istiyoruz. Biz beş sene oldu. Ailemizdekilerin ne de sesini duyabiliyoruz, ne de yüzünü görebiliyoruz. Biz tüm insanlıktan Doğu Türkistan'da Çin hükümetinin yapmış olduğu bu soykırıma dur demesini istiyoruz. Sizler kendinizin yaşadığı hayatı bizim için de geçerli görün. Şu hayvanlar bir araba bir köpeği bastığında nasıl hassasiyet gösteriyorsa, Doğu Türkistanlılar için de herkesin aynı hassasiyeti talep ediyorum. Bizim de insan gibi yaşamaya hakkımız var. Biz bugün Anadolu Seferi olarak Doğu Türkistan için yola çıkıp Ana Adana'ya geldik. Tüm Adana halkına birinci ağızdan yaşadıklarımızı anlatmak, Doğu Türkistan'da yaşayan otuz beş milyon Türk'ün sesi olmak için buraya geldik. Hepinizi biz bugün, yarın ve çarşamba günü bu meydanda olacağız. Hepinizi buraya davet ediyoruz. Bizim imza kampanyamıza destek olun. Dertlerimizi dinleyin. Sadece dertlerimizi dinleyin, imzanızı atın. Biz bir tek sizden bunu talep ediyoruz. Hepinize teşekkür ederim.